Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yurt dışı abur cuburlarını tadıyoruz. Burada gördüğünüz gibi bir sürü yurt dışından gelen abur cuburlarımız var. Kim nereden geldiği hiç belli değil arkadaşlar. Ve burada bir tane de kavanozumuz var. Bu kavanozum, kavanoz, fanus. Fanusumuz da arkadaşlar. Burada bir sürü işte bunların isimlerini falan var. Bunları teker teker çekeceğiz ve tadacağız sizlerle birlikte. Ve bunları yorumlayacağız. Tadları nasıl bilmem ne, güzel mi değil mi? Öyle o şekil. Yanımda da Melis var. Melis'cim hoş geldin.
Hoş bulduk arkadaşlar. Bugün çok korkuyorum. Zehirlenme garantili bir oyun oynuyoruz.
Aynen öyle arkadaşlar. Bana açıkçası hiç güven vermiyor.
<laughs> Hiç iş açıcı değil.
Ne? Lemon yani.
<laughs> Lemon.
Çok garip. Bu galiba herkesin bildiği bir bu var diye düşünüyorum. Bu da Oreo Double B. Oreo yani.
Arkadaşlar bakın. Çok tatlı değil mi? Ben bunu yemek istiyorum. İnşallah bana çıkar.
Evet, bunun bunun arkadaşlar baksana Sünger Bob ve Patrick var. Sen de ben. Sen de ben.
Ya. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Kestim.
Neyse.
Başlıyorum. İnşallah ceza ile başlamam.
Güzel bir şeyi çek de güzel bir şeyi günümüz şenlensin, bir tadalım ya. Allah'ım yarabbim, çok korkuyorum.
Bismillah.
Çok korkuyorum.
İçecekle başlamayalım lütfen.
Bu ne? Üçlü.
Yapışmış.
Güçlü mü? Üçlü mü şeker?
Üçlü şeker.
Aa, neredeydi o? Şurada mı?
Şu değil mi?
Aynen aynen.
Şöyle.
Evet. Arkadaşlar bu üçlü şeker. Burası apple'mış. Yani elma.
<laughs>
E, blue raspberry ve e, strawberry var. Çilekli milekli bir şeyler var. Bunları tadacağız. Bunu nasıl tadacağız? Emeceğiz. Emcik yiyeceğiz bunu.
Galiba.
Abo, ufak bir kaza arkadaşlar, olur olur.
Ya ben sakar mıyım?
Açıyorum.
En bir sen bir.
Bu ne? Blue.
Ama çevirmen lazım galiba. Aa.
Oo, bu ne böyle? Şuna bakın. Ay Allah kahretmesin ya.
Ye ye.
Bu ne ya?
Ye. Nasıl? Hiç yemek istemiyorum.
Gel.
Hele.
Abi
Tamam tamam çok verdin. Şöyle arkadaşlar bir tutam.
bence gayet güzel gibi. Yani böyle şeker. Şeker şeker güzel. Ben beğendim. Yani ekşi biraz. Yani blueberry işte arkadaşlar. Bir de apple'ı tadalım. Ben çileği beğeneceğiz. Apple'ı da beğenebiliriz. Bunu tadalım. Bu da güzel olabilir. Sıkıyoruz. Bak yeşil geliyor bundan da.
Bir.
Ayarlamışlar. Ama yeşil gözükmüyor pek. <laughs> Sarı çıktı.
Çok az, çok az. Vallahi kusarız. Arkadaşlar bu ne?
Hmm. Ekşi. Ekşi elma. Ekşi, ekşi elma arkadaşlar. Yok.
Keşke bir ıslak mendil falan alsaydık.
Gerek yok. Gerek yok. Islak mendile falan hiç gerek yok. Yalayıp yutacağız. Evet, bunu tadıyoruz şimdi. Bu biraz arkadaşlar çilek e, bu galiba.
Çok az. Tamam tamam sıkma, sıkma.
Hmm. Hmm. Bildiğiniz lollipop arkadaşlar. Lollipop.
En güzel çilek bence.
Elma da güzeldi, çilek de güzeldi. Ben beğendim. Bu biraz ekşi geldi bana. Elma da aslında ekşi ama elmanın tadı daha bir hoşuma gitti. Ee, onun dışında gayet güzel yani. Ben beğendim. Sen beğendin mi? on üzerinden altı.
Yani onun üzerinden <laughs> aynı şeyleri söylüyoruz. beş diyorum. Para verip almam.
Yani altı ay <laughs> diye sıkacaksın ağzına böyle.
<laughs>
Bence okey. Bismillah. Bismillah. Bu ne, kaç tane geldi ya? Oh, bu neymiş? Lay's Chips Kakao şüpheli.
Oo.
Arkadaşlar gerçekten çok şüpheli. Oraya koy bunu.
Aç bakalım.
Bunu gerçekten kakao mu artık neli bilmiyorum. O yüzden şüpheli yazdık. Nasıl bir şey olduğunu çok merak ediyorum açıkçası.
Bence kakao değil, böyle dana eti gibi bir şey var üzerinde.
Ne bu? Et mi diyorsun sen?
Bak sucuk gibi bir şey, ne bileyim böyle.
Ay bana göre kakao gibi geldi ya. Böyle
Pastırma. Bence pastırmalı.
Çok kötü kokuyor sanki.
Ay, arkadaşlar bugün inşallah zehirlenmeyiz. Video başladı, zehirlendik.
Sanki kötü, kötü bir şey kokuyor gibi geldi. Bu ne böyle? Bu ne böyle? Arkadaşlar bu içinden, aa, içi şeyli çıkıyor bunun. Bakın şöyle bir şeyli. Mesela bizim hani olur ya böyle cipsler, hiç böyle bir şey koymazlar.
Hmm.
Direkt elini doldurursa eli sıkışır falan. Bunda öyle bir şey yok. Ama hiç iç açıcı bir renk değil arkadaşlar. Gri cips mi olur ya? Tadıyor muyuz?
Kokusu güzel bence.
Tamam, tadalım. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu kim yiyor? Bunu kim yiyor? Bunu kim yiyor ya? Sok geri içeri.
Çok kötü.
Bu ne? Acı mı? Baharat mı? Ne bu be? Anlamadım ki.
Domuz eti falan çıkmasın. Müslümanım ben.
Böyle hı yaptıracak bir şey yani. Bunu almayın bence. Görürseniz kaçın diyorum. Başka da bir şey demiyorum. Çok kötüydü.
Onun üzerinden kaç?
on üzerinden bir. Gerçekten bir. Çok kötü.
Yani biri bile verin.
Yani para verip de almam yani. Öyle söyleyeyim. Ama aldık. Yapacak bir şey yok.
Çok kötü.
Neyse sen çekiyorsun. Sıra sende.
Bismillah, şöyle güzel bir şey gelsin böyle.
Çok kötü ya. O ne öyle? Ne o?
Ay.
Ne o? Aç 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 aç.
Yapışmış.
Oo.
Toxic Waste lemon içecek.
Göster.
Toxic.
Lemon bu mu?
Eh.
Aa.
Çok kötü.
Arkadaşlar şöyle ufak koyduk. Bismillahirrahmanirrahim.
Limonata.
Ya bu güzel. Bu limonlu ama biraz böyle çok limonlu. Böyle cool lime içersiniz ya. Cool lime özü gibi.
Ağır ağır. Baskın baskın.
Özü gibi yani cool lime özü gibiydi açıkçası. Ben buna on üzerinden dördü var bence.
Üç.
Yani içilir de suyla karıştırın, bir şeyle karıştırın yani. Bismillahirrahmanirrahim. Karıştırıyoruz. Çekiyoruz. Bu neymiş?
Tatlı bir şeyler gelsin ya.
Oo, arkadaşlar en ekşi şeker geldi galiba. Yani en ekşi şekeri geldi. Toksik Waste nükleer. <laughs> Turunç. Turuncu olduğunu belirtmişim burada. Evet, bunu al koy oraya. Ve o nerede? Tam olarak şurada galiba.
Tatlı bir şey diyorum.
Ve bu ekşi, en ekşi, dünyanın en ekşi şekeri galiba bu. Bilmiyorum, böyle bir bilgi geldi bana içeriden ama. Yani böyle bir paketten ne beklersiniz ki şöyle bir paketten. Paketi şeye benzemiyor mu?
Fairy kapsüllerinin mi?
Ha ha, kapsülü böyle makinenin içine atarsınız, ona benziyor.
Açamadım. Açtım.
Hadi atma ağzına. Ama çok ekşi. Allah belanı vermesin ya. <laughs>
Bu bitecek mi?
Kanka bu ne böyle? Ağzım uyuştu.
İzninizle.
Bu şeyin tadı geçmesi lazımdı. Böyle bir ekşilik olamazdı. Yüzüm gözüm birbirine girdi ya. Mm-mm, asla asla. on üzerinden iki. Hadi ekşilik sevenler falan vardır. on üzerinden iki güzel bir yani ekşi sevenler için.
İki yani.
Ama ben ekşi severim mesela. Ekşi yüz falan yedim yani arkadaşlar ama ben böyle bir ekşilik görmedim. E şöyle tatlı bir şey gelsin ya. Bu ne böyle ekşi ekşi gidiyoruz ya.
Evet ya, ağzımız.
Çok kötüydü.
Ne bu?
Mountain Dew Blue içecek.
İçecek. Bu mu?
Bu.
Aynen öyle arkadaşlar. Mountain Dew Blue. Gayet ama şişesi şeye benziyor. Böyle hiç bir ım, içilebilecek bir şeye benzemiyor.
Enerji içeceği.
Böyle mutfakta kullanılan bir şeymiş gibi.
Midemi bulandırma.
Hep de mutfak bak. Fairy yok bilmem ne falan. Öyle gidiyoruz.
Yani.
Bakalım. Dibinde kalan.
<laughs>
Oo.
İnşallah içilebiliyordur ya.
Arkadaşlar çok kötü görünüyor. Yani
Kokusu da mutfak bulaşık şey gibi kokuyor Nazan.
bakayım.
Ufak bir bak. Nasıl?
Bu inşallah içiliyordur ya.
Ama
Raspberry'li. İçiliyor içiliyor raspberry'li. Biraz ekşi. Dediğim gibi raspberry'li ya. Ama alma. on üzerinden üç.
hiç beğenmedim.
iki. ikiye indirelim.
Bir, içmem, içilmez. Aşırı raspberry sevmen lazım da.
Ya bu çok yani arkadaşlar böyle su ekşimsi bir şeyler yani. Biz sevmiyoruz böyle ekşi şeyleri, ekşi. Neyse bir sonrakine geçelim.
Hmm.
Warhead Sour Booms diye bir şey arkadaşlar. Şeker. Şu hangi şeker? Şu galiba. Yok pardon bak elime geliyor.
<laughs>
Elime geliyor. Bu şey şu mu? Yok bu da purple. Ha, şu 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 şu.
Ha iyi tamam, so cute.
Bakın bu güzel şeker mor. Bunu al koy.
Göster bir arkadaşlar.
Arkadaşlar bunda galiba böyle bonibonlar var. Şu alt kısımdan gözüktüğü kadar söylüyorum. Bunu bir açmam lazım izninizle. Bu arada size kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız, böyle videoları seviyorsanız, sevdiyseniz ben ablanız olarak çekerim böyle şeyler. Bu ne be, yapışmış mı erimiş mi bu?
Yeter diyor. Ekşi bir şey görmek istemiyorum ya.
Şöyle al.
Hel hel hel. Ha küçücük mü böyle bir şey?
Evet elime yapışıyor. Bu ne ya?
Ben ben mavi denemek istiyorum.
Hakikaten.
Çok kötü.
Bu sakız galiba. Yesene sakız.
Hmm.
Dur tükürmem lazım. <laughs> Demiyorum.
Hala içecek diyor ya. Marvel süper içecek.
Marvel. Bu.
İstemiyorum. Çok güzel bir şey gibi.
Bu. Bu arkadaşlar enerji içeceği galiba. Bana öyle geldi ama bilemedim. Şöyle göstereyim. Marvel şey bir şey yazıyor. Kokonatlı mı? Ya ben kokonatlı bir şey içmek istemiyorum ya.
Şuraya şimdi. Çikolata yok mu şöyle sade sade ya? Bir Türk kahvesiyle yiyelim.
Ama şey böyle bir değişik kokuyor.
İçi bunun şeyli mi?
Neyli?
Jöle gibi.
Oo, pek mümkün.
Azıcık koyar mısın?
Bu dibin, dibinde blue kalmış, blueberry.
Dibinde kalmış.
Bakıyorum arkadaşlar. Yok ya öyle değil, sana öyle geliyor.
Değil mi? Kutuda demek gerek ama. iki litre koydum.
<laughs> Arkadaşlar bakın şöyle. Bunu izleyeceğiz şimdi. Nasıl? Nasıl? Dur daha içmedim.
En kötüsü. Raspberry'e kurban olayım.
Ya alıp da içmezsiniz ya.
Kokonat ne alaka abi enerji içeceğinde?
Yok arkadaşlar onda üç. Yani bu nasıl bir tat? Ekşimsi yine yani. Ekşi. Ne ekşi ekşi? Bunlar ne ya? Ekşi şeyler mi seviyorlar? Çok kötüydü.
Sende sıra.
Çekiyorum.
Tansiyonum düşmeye başladı. Çikolata seç.
Vallahi tansiyon gerçekten çok kötü.
Çikolata seç.
Allah'ım ne olur bir çikolata.
Emem! Emem!
Nerede?
Neredesin? Neredesin? Şurada bir yerde mi? Şurada, gözünü sevdiğim burada. Burada ben varım diyor ben. Çok tatlı paketi de. Şöyle paketini de göstereyim. Çok güzel. Nasıl tadı?
Hmm, so cute.
Gerçekten mi? Hmm, içinde bir sürü bonibon var.
İçeceğim de burada. <laughs>
Hmm. Çikolata. Çikolata dedim böyle olmalı.
Bir Türk kahvesi yok mu ya?
Gerçekten. Bu alınır. Onda on. Verdim onda ona. Çok güzel.
Bayağı iyi.
Hmm.
İçecek yok mu? Kuru kuru gitme diye.
Bu içecek çıksın.
<laughs> Bizim şeyim peki. Arkadaşlar bana vallahi içecek galiba.
Yemin et.
Lucazade enerji içeceği.
Galiba bu. Bu.
Ne dersek oluyor şans farkındaysan.
Olmasın.
Ama benim da var, ben bunu içmek istemiyorum. İçer misin benim için?
İçeceksin, yapacak bir şey yok. Mm-mm. Onu yıkayacaksın, şat atacaksın. Güzel bir çikolataydı. Devamlı gelir. Bu gazlı bir şey.
Hmm, çok az koy. Bakayım kokusuna.
Çok az içilir.
Dibinde kalmış. <laughs>
Çok az koydum. Gazlı bir şey. Fıs sesi duydum. Evet, gazlı bir şey ve güzel. Bu güzel bence.
Ama ne yakıyor? Bir şey yaktı beni.
Yok, yakmıyor. İçinde pink şey var. Ben buna onda beş veririm ya. Ben veririm. Onda beş güzel gidiyor gider yani. Soğuk olsa lakır lakır gider yani. Ben de sıra çekiyorum. Oh, oh. Ne bu? Deterjan.
Aa, ben bunu çok merak ediyordum.
Deterjan şeker.
Da.
Aranıyorsun. Neredesin? Burada mı? Bakın şöyle azıcık şeyini yorumlayalım sizlerle birlikte. Böyle de deterjan oluyor değil mi kanka? Bu yanlış bilmiyorum. Deterjan yani.
Aynen.
Böyle içinde şekerler var bunun. Pıt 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 pıt. Bunlara bakacağız şimdi. Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Açıyorum.
Aç.
Açamıyorum. Tırnak atsam hmm, pek mümkün değil.
Şöyle tırnağım. Heh. Ben atayım. Çok mu sert?
Çok sert. Böyle bir garip bir kapağı var.
Ama bence bu küçük küçük ve çok tatlı gözüküyor.
Hmm.
Nasıl?
Deldim. Deldim. <laughs> Deldim. Oo, patlayan şeker mi acaba bu?
Patlayan.
Şöyle bakın bir avucuma. <laughs> Avucuma bakın. Küçük küçük şekerler. Bak bakayım bir.
Galiba deterjan. Galiba deterjan.
Bubble.
Ne bu sanki çiğnenmiyor şu an. Benim ümidim bundan böyle bir şey değil ya.
Bence bu bir tane içeceği karıştırılıyor olabilir ya. Bilemedim. O kadar kötü ki. Bu nasıl oluyor acaba?
Hiç beğenmedim.
Biliyor musun? Sakız mı? Ne? Hiç belli değil yani.
Hiç beğenmedim arkadaşlar.
Çok kötü. Onda sıfır.
Dedim ondan çok büyüktü.
Her tarafımı sinekler ısırmış ya. Bu ne böyle?
Şunu çekmek istiyorum. Ellerim çikolatalı ama.
Ne o?
Smarties Bonibon.
Yani bu ee, bu bir galiba bonibon, evet. Biz oraya zaten bonibon yazmıştık. Bonibon olarak tahmin ettik arkadaşlar. Bu galiba bir bonibon. Bunu açacağız da nasıl açacağız?
Şöyle.
Ah. Ve bunun içinde bir sürü bonibon var.
Bakayım.
Böyle bak, paket paket.
Aa,
Böyle bir sürü paket var.
çok tatlı.
Bizim ülkedeki bonibonlar böyle değil böyle.
Neyle?
Bizim ülkede böyle değiller.
Şimdi buna bakalım. Bakalım. Ya çok güzele benziyor bak bu mini mini.
Toy box gibi.
Mini mini böyle kutuda. Şöyle bakın, getir, getir elini getir şöyle. Ee, ben şöyle göstereyim.
Tamam, yeter. Bakıyorum.
Çok tatlı bonibonlar var. Nasıl?
Aynı bizim ülkedeki gibi.
Aynen.
Aynen.
Bence hmm.
Değil mi bak? Sonra
Bir tık daha sanki şekerli. Ama gayet güzel. Evet, çekiyorum. Burada bir ne bu? Sünger Bob çubuk.
sonunda.
Çubuk. Bakın. Ay çok tatlı ya. Bunu yemek istiyorduk gerçekten.
Çok şükür ya Rabbi.
Sünger Bob'lu, Patrick'li falan. Bunu da deneyeyim. Açıyoruz şöyle ufaktan. Yani Sünger Bob'lu acaba sadece dışı mı öyle? Bitterli mi la acaba? Değil galiba. Biraz çikolatası kara gibi pakette ama. Oo, bakın bir sürü bir sürü bir sürü bir sürü.
Ha, kalın.
Ama evet, gerçekten bizim ülkedeki bunlardan daha bir kalın. Tadına bakalım.
Hmm, güzel. Ben bunu severim.
Hmm. Aynısı. Bence çubuğu da daha güzel.
Bence de.
Daha böyle hafif. Hafif değil de bu hafif. Ben bunu onda on veririm.
Merhaba.
Çok güzel. Çikolatalı şeylere bayılırız zaten. Gayet güzeldi. Ne kaldı?
Böyle.
Bayağı var galiba e, tatmadığımız.
Evet.
Hızlı hızlı devam edelim.
Hızlı hızlı yapalım. Toksik'i gördüm.
Allah kahretmesin ya.
Bana
Bu erimiş ya. Bu ne olmuş?
aynen arkadaşlar, sadece yeşil rengi.
Bir dil atacağım.
Çok korkutucu.
Ama aynı ekşilikte.
Yani bunun o zaman aynı puanı veriyoruz.
Evet. Sıfır.
Sıra sen de, ben ne çekiyorum?
Sıfırdı. Gerçekten çok kötü. O şekerleri tavsiye etmiyorum. Ekşi çok seven, ekşi varsa onlar alsın yani. Arkadaşlar çeri. Şu mu oluyordu çerili? Evet.
Aynen.
Şöyle bir şey. Bunun galiba bisküvi mi bu? Çikolata mı ne bilmiyoruz ama. Şöyle azıcık bir şey yapalım. Bunu al sen bir de. Ee, bilmiyoruz yani. Buna bakacağız. Nasıl bir şey? Hemen açmak istiyorum. Merak ediyorum ben açıkçası bunu.
Ya böyle şey gibi jelibon sert bir şey olacak gibi geldi bana böyle.
Bana da hiç öyle şey gibi geldi. Bu ne böyle?
Bak. Ben bilirim. Ben ürün sarrafı bir insanım.
Aa, bu ne böyle kanka? Bu nasıl yiyeceğiz?
Pek mümkün.
Arkadaşlar çok değişik. Şöyle vereyim.
Aynen.
Makarnaya benziyor açıkçası. Makarna.
Şöyle arkadaşlar ama sert bayağı.
Ve çok oyun hamuru gibi kokuyor. Oyun hamuru gibi kokuyor. Gerçekten.
Hmm.
Bunu kim yiyor abi? Bu jelibonun olmamış hali.
Çok kötü. Parçalanıyor ağzında bile.
Bunu kaldırın abi. Bunu satıştan kaldırın. Bunu kim alıyor ya? Ben böyle bir şey görmüşüm. İçeceğim şu limonu.
Çok kötü.
Arkadaşlar çekiyorum.
Oo!
Ne bu? Fanta.
Hmm.
Üzümlü şüpheli arkadaşlar. Üzümlü olup olmadığını şöyle bir Fanta var ama üzüm emojisi, emojisi yalnız. Üzüm şeyli simgeli. Bunu bir deneyeceğiz. Açıyorum.
Dibinde kalmış.
İçmek istemiyorum <laughs> artık, şuraya dökeceğim.
Biraz sarı üzüm gibi. Yani kapağında sarı bir üzüm var.
Ne bu böyle, bomba mı bu ya?
Abo.
Koklayayım. Güzel kokuyor, üzüm kokuyor. Köy kokuyor. Cayır cayır. Cayır cayır. Gel.
Lan yarım litre koydu.
Güzel bu, güzel. Kesin güzel bir şey bu. Üzümlü Fanta galiba.
Güzel bir farkı yok sanırım.
Güzel. Üzümlü ya, çok güzel. Çok güzel. Onda on veririm. Onda on. Güzel içecek. Ben beğendim. Buradaki en iyi içeceklerden biri. Çok fresh.
Hayır.
Ne o?
Mochi, panda.
Bu mu? Ay inanmıyorum.
Kokonatlı.
Kokonatlı ve içinde büyük ihtimal portakal mı var?
Çok kötü.
Böyle değişik bir kabı var. Bunu deneyeceğiz. Bilemedim artık. Açmasak mı? Vallahi açmak istemiyorum. Arkadaşlar yine kokonatlı. Ya bu kokonattan çektiğimiz ne bizim bu böyle? Bu hiç açıcı bir şey değil. Hiç açıcı bir şey değil bu. Bu ne?
Hiç yemek istemiyorum.
Arkadaşlar ben bunu açamayacağım galiba. Açmayalım ne yapmışlar büyük ihtimal.
Deneyeyim mi be? Cortex? Ha.
Aha, bir tane yeter bence ikimiz için.
Bence de.
Hiç iç açıcı bir şeye benzemiyor. Çok kötü. Mısır tadı geliyor sanki. Bir mısır kokusu var.
Böyle mochi mi olur ya?
Fıstık ezmeli gibi.
Hop diye alacağım şimdi.
Vallahi fıstık ezmeli galiba içi. Kokonatlı fıstık ezmeli bir şey bu. Fıstık işareti var. Fıstıklı içi. Çok kötü arkadaşlar. Hiç beğenmedim. Ben arkadaşlar buna onda bir. bir. Çok kötü.
Sıra sende.
Gerçekten çok kötü. Ee, arkadaşlar mister Beast'in çikolatası geldi.
Oo. Ben bunu ümitliyim.
Gelir. Ben güveniyorum. Ben güveniyorum.
Aynen.
Şöyle çok tatlı bir çikolata olacağını inanıyorum. Ki bence öyledir. Güzeldir yani. Adamın kötü bir şey yapmaz diye düşünüyorum.
Bence de.
Hmm, biraz erimiş.
Biraz erimiş. Bence bir kopar ama ısıralım. Elini sürme.
Bence de şöyle hafif ben kenarından.
Göster böyle bir fıstıklarını.
Arkadaşlar böyle <laughs> fıstıklı mıstıklı.
Dalmadan.
Ama
Bitterli sanki. Koyu renk geldi bana.
ağır bir çikolata ama. Diyet için galiba. Hani şey, hani diyeti kullanırlar ya. Diyet değil de hani böyle seni tok tutsun diye yapılan o şeyler var ya.
Yani kuru yemiş bar. Onun gibi bir şey.
Ha ha işte onlardan bu galiba. Ve ben böyle çikolataları sevmiyorum zaten.
Yani kuru yemiş çikolata alakasız.
Ama ama şey yani onlardan ve tadı da aynı bence. Değişen bir şey yok.
Yani bunlardan sevenler olabilir. Biraz daha bunun çikolata baskınlısı.
Evet.
Sıra bende galiba. Sanki çok içinde kalmış gibi.
<clears throat> Hmm.
Bir şey <laughs> cart etti huysuz.
Oreo.
Oreo.
Oreo. Burada bu zaten ülkemizde var. Arkadaşlar Oreo double krema vardır diye düşünüyorum. Ee, Oreo'yu biliyoruz. Bence tatmamıza gerek yok yani.
Bence de normal klasik. Bu ödül gibi bir şey ama.
Normal bildiğimiz double bir Oreo. Yani o içindeki... <coughs> Çok kötü. Kaçtı. Fıstık kaçtı. Toxic Work Blue içecek. Arkadaşlar yine bir içeceğimiz var.
Bu da şu
Bu soda galiba.
mavisi.
Aynen aynen. Onun mavisi. Bu da raspberry'li. Büyük ihtimal bunu sevmeyeceğiz.
Evet, raspberry sevmiyoruz. O yüzden çok ne yapıyoruz? Az koyuyoruz.
Böyle iki litre.
Bu kadar pay alayım. Tadına bakmak amaçlı. Şöyle sana bir litre.
Bir litre.
Kokusuna bakayım. Bildiğin raspberry falan kokuyor. İçtin mi?
Yok, seni bekliyorum aynı anda.
Deneyelim hemen.
Bir, iki, üç.
Çok şekerli, ekşimser.
Yeter artık.
Vallahi yani bu, ben buna onda üç, iki. Yani çok şekerli ve ekşi bir tat geliyor.
Ve ikisi karışık olduğu için aşırı kötü bir tat geliyor.
Bir tane kağıdımız kaldı. Onu da çek. Acaba ne çıkacak? Vallahi hiç hatırlayamıyorum artık hangi şeyin hangisinin şey olduğunu.
Bunu şu alıyorum. Toxic Waste Red Şeker.
Arkadaşlar bu aynısı, o ekşi şekerlerden aynısının e, kırmızısı, değişen bir şey yok. Buradaki bütün her şeyi tattık. En çok beğendiklerimiz şuydu. Bunu beğendik. Biz bu arada full çikolataları beğendik. Bu ve Bonibon'u beğendik. Başka bir şey var mı? İçecek olarak da aslında bak bu da bence güzel gibiydi.
Fanta bence.
Bu da bir gideri vardı. İçecek olarak da Fanta güzeldi. Ve bence bu da güzeldi. Ee, asitli birazcık hani güzel bir içecekti bana göre.
Ben beğendim.
Ona göre diğerleri aynı şekil yani. Bu şekilde bence almayın, aldırmayın. Bir videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Daha çok böyle video istiyorsanız da yorumlar kısmına belirtebilirsiniz arkadaşlar. Hepinizi öpüyoruz buradan. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay. Bye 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 bye.
Bye.
Mua, mua, mua.